Efendim, 23 ülkeden bilim insanı ve uzmanların katıldığı Dünya Arıcılık ve Çam Balı Kongresi Marmaris'te yapılıyor sayın seyirciler. Sadece arıcılık da değil, küresel ısınmadan tutun da arıların doğadaki kritik rolüne kadar pek çok konu tartışılıyor, konuşuluyor burada. Arkadaşımız Hasan Erel de Marmaris'te konuklarıyla bizleri bekliyor. Sevgili Hasan, günaydın diyorum. Bir soru yönelteceğim. O soruyu da sevgili konuklarımıza sorabilirsen çok sevineceğiz. Son dönemde biliyorsun çok net bir şekilde balda şeker karışımı ya da sahte bal tartışmaları ayyuka çıktı. Dolayısıyla bu sahte balın ya da bala şeker karıştırılıp karıştırılmadığının nasıl anlaşılacağı konusunda basit yöntemler var mı? Çok da net bir cevap bugüne kadar alamamıştık esasında ama oradaki bilim insanı ya da uzmanlar herhalde bu konuyla ilgili bizleri daha iyi aydınlatabilirler. Belki de bir cihaz geliştirmişlerdir ya da en azından böyle bir fikirleri olabilir diyerek sözü sana bırakıyorum ve aradan çekiliyorum.
Biz de Marmaris'ten tüm seyircilerimize günaydın diyoruz. Burada geniş bir katılımla program yapıyoruz Marmaris'in bu güzel noktasında. Uluslararası Muğla Arıcılık ve Çam Balı Kongresi'nde gündeme gelen sorulardan bir tanesi elbette ki senin sorduğun soru. Hakiki bal nasıl anlaşılır, nasıl emin oluruz? Hemen ben bunun uzmanını konuklarımı tanıtmadan da önce senin soruna cevap olsun diye bu işin en iyi uzmanlarından bir tanesi Sayın Profesör Muhsin Doğaroğlu'na sorayım. Hocam, balın sahte olup olmadığını nasıl anlıyoruz?
Aslında analiz yöntemlerinden başka elde çok önemli bir anlama yöntemimiz yok maalesef. Çok uzman bazı kişiler tat ve aromadan belki çiçeklere bağlı bir yakıştırma yapabilir ama kesin teşhisi mutlaka çok ciddi analiz laboratuvarlarında yapılması lazım. Onun dışında öyle bir şansımız yok.
Yani kokuyla, gözle bakarak anlaşılması pek mümkün değil.
Yani belki katılan bazı kokular var tabii elbette, balı hileli yaparken aromasını ve kokusunu belirlemek amacıyla bazı yapay aromalar ve kokular katılabilir ama bunları çok uzman kişiler ancak anlayabilirler belki. Onun dışında mutlak surette analiz yöntemleri gerekiyor.
Evet, yani tıbbi gıda analizi gerekiyor. Evet, şimdi ben Tunç'un sorusunu cevaplandırdıktan sonra gündemimize kongreye, uluslararası kongreye geleyim. Önce konuklarımı tanıtayım. Sağımda Sayın Uluslararası Dünya Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı, Apimondia'nın Başkanı Sayın Gilles Ratia var. Muhsin Hocam'ı tanıştırmıştım. Arıcılık uzmanı profesörlerimizden, bu konunun en iyi uzmanlarından. Hemen solumda Sayın Mehmet Baysal var. Marmaris Ticaret Odası sizin ev sahipliğinizde düzenleniyor. Ve yine arıcılık uzmanlarından ve arıcılık tarihi konusunda çalışmaları bilinen Sayın Mustafa Kösoğlu da konuğumuz. Ben Bu arıcılık ve bal konusuna girmeden önce bir konuya hemen açıklık getirmek istiyorum. Bu nedir? Albert Einstein'ın meşhur bir lafı var. Eğer arılar yok olursa dünyadaki canlılar ve insanlar 4 yıl içinde yok olur diye bir sözü vardı. Bunu hemen bu konunun en iyi bilecek insanlardan bir tanesi Sayın Gilles Ratia'ya soruyorum. Mr. Ratia, is that true that Albert Einstein is saying that if bees are go away, also humanity will go away in 4 years?
Oh, it was an allegory. He didn't say that exactly, but in fact, what we can say, the bees are very important for our planet. In terms of pollination, they pollinate 35% of our food for the humans, and also they are very good for the biodiversity, for the sustainability of the biodiversity. They pollinate lots of white flowers. So the bees are very, very important for the balance of our planet.
But it is not true that, is it true that the humanity will go away if bees go away?
No, because for example, in 4 or 5 centuries ago, before Christopher Columbus in South America, they didn't have any Apis mellifera, any bees, just a little melipon. And we had very nice civilization like Inca, Aztec, Maya, etc.
Yeah, hemen ben bunu tercüme edeyim. Ben Sayın Ratia'ya sordum Albert Einstein bu lafı doğru mu diye. Bir kere dedi ki öyle bir söz söylememiş. Einstein'ın böyle bir lafı yokmuş. Ama bizim yediğimiz sebze ve meyvelerin %35'ini arılar döllüyor. Onların sayesinde bu meyveler üretiliyor. Bu anlamda çok önemli ama insanlığın 4 yıl içinde yok olması diye bir şey söz konusu değil. Çünkü Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfinden önce Güney Amerika'da arı yokmuş ama İnka ve Maya uygarlıkları gayet iyi bir şekilde yaşamlarını sürdürüyormuş. Hemen bu konuya açıklık getirdikten sonra ben Sayın Mehmet Baysal'a bir döneyim. Evet efendim, bu kongre gerçekten önemli. Çünkü dünyanın en önemli çam balı üretim merkezlerinden birisindeyiz, Muğla'dayız. Bu kongreyle bir adım nereye atılmak isteniyor? Neler yapılmak isteniyor?
Öncelikle Güzel Marmaris sabahında bütün Türkiye'nin her köşesine sevgilerimizi gönderiyorum. Üçüncü Uluslararası Arıcılık Kongresi'nin çam balı açısından dünyada %90'ı Türkiye'de çıkartılıyor ve %90'ın da %33'ü Marmaris'te elde ediliyor. Onun için Marmaris çam balının dünyanın başkenti diyebiliriz. Bu çerçevede yapılan kongrede çam balı açısından büyük önem taşımakta.
Daha detaylı olarak da Sayın Hocam biraz sonra çam balının içeriğindeki bilgileri net olarak verir.
Peki çam balı satışı, yani turizm yanında çam balı da çok önemli gelirinden bir tanesi Marmaris'in, hem Türkiye'de hem dünyada. Nasıl genel ballara göre getirisi?
Şimdi turizmden sonra en büyük ticari hacmi olan arı yetiştiriciliği Marmaris'te ve bu çerçevede de Marmaris Ticaret Odası olarak önem verdiğimiz bir meslek dalı. Bunun için de biliyorsunuz Marmaris Bal Evi'ni hazırladık ve markalaşma ve farkındalık yaratmak adına yaptığımız bu projede Marmaris'teki arıcılığı öne çıkartmak ve arı yetiştiricilerine de ekonomik değer kazanmak, ikinci olarak da turizme destinasyon sağlamak ve önümüzdeki haftada Sayın Turizm Bakanımız ve Türkiye Odalar Borsa Birliği Başkanımızla Marmaris Bal Evi'ni hizmete sunacağız ve gelen konuklara ve arı yetiştiricilerine büyük destek verecek.
Evet, biraz da genel kültür bilgisi verelim. Mustafa Bey'e dönelim. Arıcılık zannedilenden daha eski bir uygulama. Biraz bahseder misiniz? Nereden çıkmış, nasıl çıkmış?
Evet,
Sizi böyle bir yer değiştirebilirsem.
Tabii ki.
Evet.
arının geçmişine baktığımız zaman 120 milyon yıllık bir geçmişi var. Yani insan varoluşundan yaklaşık 20 milyon yıl öncesine dayanıyor. İlk buluntu milattan önce 6000 yıllarına dayanıyor. İspanya'da bir kaya resmi. O günden bugüne doğru işte 3000 milattan önce 3200'lerde Mısır'da yine yoğun Mısır piramitlerinde yer alıyor. Biliyorsunuz Firavunların da simgesi şeklinde kullanılıyor arı. Daha sonra Babil, Sümer, yine Mısır'da üst düzey yöneticiler veya o şehrin, o bölgenin üst düzeyleri yine balla gömülüyor. Bunun
Bir örnek verelim isterseniz. O zaman bir kavanoz bal nasıl bir fiyatla satılıyor?
İkinci Ramses döneminde bir kavanoz balla rahatlıkla bir eşek, bir inek alabiliyorsunuz. Yani o kadar değerli. Günümüze doğru ilerlediğimiz zaman Hitit'e, milattan önce 1300'lere geldiğimiz zaman bugünkü Boğazkale Çorum bölgesinde yine arıyla ilgili buluntular, resimleri görüyoruz. Kaldı ki ilk kanunlar da yine orada Hitit kanunlarında 91. ve 92. maddesi arı hırsızlığına karşı hazırlanmış kanunlar. Devam ettiğimiz sürece geldiğimiz zaman bu bölgeye yakın olan Efes'i görüyoruz. Efes Artemis heykelinin yan kenarlarında arı figürü görüyoruz ve o dönemde basılan bütün paralarda arı figürü var. O dönemde arı figürü olan her şey Efesleri simgeliyor.
O süreç devam ediyor ve daha sonra Osmanlı döneminde Selçuklular'da ve o Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Selim zamanında ilk kanunnameler çıkıyor arıcılıkla ilgili. İl bazında libas kanunları çıkıyor. O şekilde günümüze kadar geliyor.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yolculuk yaptık. Monsieur Ratia, how are your impressions about Marmaris, pine tree, honey, and how do you place this area in all around the world as a honey keeper?
So
Yani hemen tercüme edeyim. Yani bu bölgeyi, Marmaris'i ve çam balını nasıl değerlendirdiğini sordum kendisine.
first I want to say it's not my first time. I was during the last Congress in Muğla, and it's always a real pleasure to be here. This place is very special because it's a very famous spot for beekeeping in the world in terms of honeydew. It's the pine, the honeydew from pine. It's 80% of the honeydew is coming from this part of the world, and you are the first. Turkey is the first exporter of honeydew in the world. And also, it's very interesting because now for a few years I visited several times Turkey, and I saw good improvement of the beekeeping sector. And you have a production over than 80 million, sorry, 80,000 tons of honey, and also close to 5 million of beehives. So it's a sector in a very good activity with a very good future.
Mersi. Diyor ki Marmaris ve Muğla diyor, ben daha önce de gelmiştim. Dünyanın en önemli merkezlerinden bir tanesi diyor. Bizim de başta söylediğimiz gibi. Ve diyor bu balın diyor buradaki üretimi diyor Türkiye bu konudaki ilk ihracatçı. Yani bu balın dünyaya ulaşımında çam balının tabii söz ettiğimiz ilk ülkedir diyor ve 5 milyon kovanla son dönemde önemli hem teknik hem biyolojik gelişmeler sağlandığını söylüyor. Hemen Sayın Ratia'nın ardından uzmanımıza, Türkiye'nin en önemli arıcılık uzmanlarından Sayın Muhsin Doğaroğlu'na ben dönmek istiyorum. So can you change a little bit? Hocam, çam balını değerlendirirsek Türkiye'nin en önde olduğu çam balı. Sayın Ratia da dedi, evet, %80-90'ı Türkiye'den çıkıyor.
Dünyadakiler, evet.
Çam balının hem biyolojik anlamda, gıda anlamında hem de ekonomik anlamdaki yeri nedir? Biraz söz eder misiniz?
Tabii çam balı değeri son zamanlarda anlaşılan bir bal çeşidi. Aslında genelde insanlar daha çok çiçek ballarına rağbet gösteriyorlardı ama balların her bir çeşidinin ayrı bir besin değeri veya insan sağlığı açısından önemi var.
Özellikle çam balı sindirim problemi yaşayan insanlar için vazgeçilmez bir besin kaynağı. Bunun yanında mesela şekeri tolere edemeyen veyahut da düşük derecede şeker olan insanların kolaylıkla tüketebileceği bir miktar. Bazı şeker hastalarının kullanabileceği miktarı çiçek balı yerine çam balıyla ikame etmeleri mümkün. Bu açıdan bir de kendine özgü aroması, doğası çam balını vazgeçilmez kılıyor. Zaten biz büyük bir bölümünü ihraç ediyoruz. Yani Türkiye Avrupalıların o açıdan gözdesi durumunda çam balı bakımından ve bu çam balı gerçekten çok önemli bir ihraç potansiyeli. Çoğu da en çok da Almanya tarafından satın alınıyor.
Peki fiyatlama konusunda Türkiye'nin bir önceliği var mı? Yani mesela fındıkta bunun değişik örnekleri, fındığı en çok üreten Türkiye ama fiyatlanmasını pek yapamıyor.
Evet, aslında ben ekonomist değilim ama fiyat tabii arz talebe bağlı olarak değişiyor. Şimdi son zamanlarda gerçekten balla ilgili bazı söylentiler, bazı işte katkı kalıntı problemleri vesaire bala olan güveni biraz azaltmıştır ama ihracat açısından zaten ballar analiz edilip alındığı için böyle bir problem yok. Yani daha çok bu problemleri iç piyasada yaşıyoruz. Çam balı üretildiği miktar ne olursa olsun satılabilecek bir ürün. Yani o açıdan Sayın Başkanımız da bahsettiği gibi Türkiye çam balının %33'ü Marmaris'te. Biz şimdi Muğla çok yüksek bir potansiyele sahip. Dünya üretiminin 1/3'ü Marmaris'te ve böyle bir potansiyel Marmaris için bahşedilmiş bir değer. Zaten burada çok önemli iki değer var biliyorsunuz. Bir tanesi turizm, bir tanesi çam balı. Ama bu ikisinin birbiriyle ilişkili bir ters bir yapılanması var. Yani turizmi geliştirdikçe çam alanları daralır. Ben buraya 40 sene önce Fethiye Arıcılık Araştırma Enstitüsü'nün teknik elemanı olarak ilk geldiğimde kayaların üzerinden biz balı ekmekle alıp yiyebiliyorduk. Eskiler bilirler. Şimdi yavaş yavaş tabii ekosistemdeki değişikliklerle beraber azalmaya başladı. Belki burada da insanların dikkatini çekmemiz gereken bir nokta var. Ekonomik değeri bu kadar üstün düzeyde olan, yani sadece şey değil, Marmaris ilçesi değil, ülke açısından da çok önemli bir ekonomik değere sahip olan bu değerin korunması açısından her iki aktiviteyi belirli bir dengede götürmek ve özellikle çam ağaçlarını korumak, bu yangınlardan, felaketlerden korumak ilçenin, ülkenin tabii ekonomik değeri bakımından çok önemli.
Götürmek lazım. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada daha da aslında vaktimiz olsa daha da konuşabilirdik. Bu konuda çok konuşulacak şey var. Sayın Gilles Ratia, Dünya Arıcılar Birliği Başkanı, Sayın Muhsin, Profesör Muhsin Doğaroğlu, arıcılık uzmanımız, Sayın Mustafa Kösoğlu ve Sayın Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mehmet Baysal.
Kısa ve güzel bir program yaptık Marmaris'in bu güzel noktasından. Evet, arıcılık Marmaris için çok önemli bir değer. Bunun önümüzdeki günlerde apiterapi gibi daha farklı boyutlarda hem turizme hem arıcılık ve bal üretimine yönelik değişik uygulamalarını da göreceğiz diye son olarak bitirirken notumu da ekliyorum Tunç ve Marmaris'ten iyi bir gün diliyorum herkese.